Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün değişik bir arabanın içindeyiz. Audi S altı. Japonya'dan gelme. Şurayı şöyle alalım da biraz belli olsun. Japonya'dan gelme Audi'deyiz. Arkadaşlar bu videoda e, Japonya'dan veya Japonic Trade'den araba e, getirmesi mantıklı mı veya e, kokuları kokuyu alıyor mu lan?
Ne kokusu?
Egzoz kokusu ha. Katalizatör matalizatörü yok. Nasıl bir araba sattılar biz?
Boku yemiş. Tamam da ama ne Audi'de oturuyoruz biz?
Audi S altı dört nokta iki V sekiz motoru, üç yüz kırk beygir, iki bin iki model, seksen altı binde e, Tahoe'ya göre araba.
Maşallah.
Japonya'dan getirdik biz bu arabayı arkadaşlar. Geçen sene dördüncü ayda arabayı aldım. sekizinci ayda benim buradaydı. sekizinci aydan beri arabayı kullanmıyorduk veya ondan önce de kullanılmadı. Ondan önce üç ay mı ne, dört ay mı ne yoldaydı zaten. Ee, geçen hafta daha yeni yeni başladı arabayı çalıştırmaya. Dev onun bir kısa videosunu çekelim. Az sonra arkadaşlar dışından devam edeceğiz. Bir içini, e, bir dışını temizleyelim. Ondan sonra size hem sesini duydurtacağız. Yani sesi benim çok hoşuma gitti. Bir yeşil olsa da bassak diyorum.
<laughs> İçim gitti lan.
<laughs> Sen de böyle panik atak oluyor değil mi?
İyi çekiyor. Aynen.
Plakalar dikkat edelim. Plakalar çünkü kırmızı plaka arkadaşlar. Araba kapalı. E, tüfü müfü de yok. Kağıtlar da daha Japon. Alman kağıtlarına çevirmedik. Bizim burada C O C Papier diyorlar. O C O C e, kağıdı olmadan Alman kağıdı veya Türk Gutachten yapamıyorsun.
Hı.
E, onunla başvurduk. Gelmesi birkaç gün alır tabi. Onun için yavaş yavaş e, sakin sakin kullanalım. Yavaş yavaş sakin sakin derken aslında gerçekten arabayı iyi çekiyor.
Maşallah iyi gidiyor. sıfır yüz kaç yapıyor bu araba?
Onu da deneriz. Onu da bilmiyorum.
Hı.
Bir de vites atışı çok hoşuma gitti.
Ha, güzel.
Çok güzel vites atıyor. Yani aslında hiç böyle adam ne yaptı? İşaret mi yaptı bize? Hareket mi yaptı? Hiç belli etmiyor yani vites attığını.
Bunlar hakiki karbon mu?
Çok güzel bir soru. Bence sanki e, kendisi yapıştırmış. Ona benziyor.
Biraz mavi değil mi?
Ya e, pek ciddi karbon şey olduğunu hiç sanmıyorum.
Şöyle biraz her yere yapmış arkaya.
Aynen. Bu arabada da pek hoşuma gitmeyen kilometresi az olmasına rağmen şu e, köşeler olsun veya direksiyon olsun çok yıpranmış. Ne bileyim, Japonya'dan gelen arabaların hepsi böyle. Şurası.
Tabii biz bu arabayı Japonic Trade'den almadan önce e, videosunu gördük YouTube'da. Ona göre videosuna bakıp aldık. E, altını üstünü çekmişlerdi. Orada açık arttırmaya gidiyordu. Bu zaten stok araçların altındaydı. E, stok araçlar altında aldık arabayı biz. Şu üst tarafında e, hafif e, güzel olmayan şeyler var. Şu, görüyor musun şurayı?
Aynen.
Orayı önceden çekmişlerdi zaten bize. Yani biz arabayı alırken bütün kusurlarını biliyorduk. Şurada bir tane güneşliğin eksik olduğunu. O da yok.
Tamam da Anılcığım, milletin bir sorusu vardır.
Kusurlarını bile bile aldık. Kaç paraya aldım bu arabayı değil mi?
O değil, bu ne?
<laughs> Bak bunu arabayı satarken göstermediler.
<laughs>
Yani aynayı gösterdiler de aynanın arkasında ne olduğunu göstermediler. Açalım mı?
Maşallah. Bunu biraz çıkar bakalım ya. Bunun arkası, bunun arkasında ne var?
Açılış açı açılışını yapalım.
Ya. <laughs> Abi o için etmişler.
Aynanın ağzına tükürmüşler arkadaşlar. İçindeki e, Flüssigkeit diyorlar, bu şey var ya, dökülmüş. Adam boşuna bunu takmamış.
Aynen. Maşallah.
Vallahi.
Daha küçük büyüğünü bulamamış.
Siz ya bana sen de bir cam açsana, onlara koku gitmiyor ama egzozun kokusu bana geliyor ha sanki. Kat, katalizatör matalizatör öyle hiçbir şey.
Bayağı var.
Adamlar düz boru, soba borusu.
O zaman şimdi fiyata gelelim.
Kaç paraya bu arabayı aldık? Yok, onu söylemeyeceğim.
Söylemeyeceğim mi?
Söyle onu sonra. Ona özel bir video yapacağım. Japonya'dan araba getirme değer mi değmez mi? Ve getirdikten sonra ne tür masraflar geliyor. Şimdi biz bu arabayı getirdik. Ee, ne kadar? Bir sene oldu neredeyse. Araba bir senedir ee, yatıyor. Bir sene demeyelim, on aydır yatıyor bu araba. on ay sonra arabayı uyandırdık, kaldırdık, canlandırdık. Daha yeni yeni kullanıyoruz, görüyoruz. Tabii yeni yeni masraflar çıkıyor. on ay arabayı yatırmak kolay değil. Şu bak, her tarafta, her tarafta bir şey var.
Sesi nasıl?
Sesini yıkamadan sonra size göstereceğiz. Bir de benim sevmediğim tür şeyler vardı. Her tarafında yapışkan vardı ha arabanın. Yani böyle böyle bir şey değil.
Oo, aynen.
Adam az daha bindiriyorduk.
Çıkardık. Basan hatta burada biraz bile yapışkan.
Hatta he. Hadi onlar kağıt falan bak. Bunlar önemli değil. Bunlar
Bunlar hemen.
hoş kağıt çıktı.
<laughs>
Bunlar önemli değil yani. Ha bak şurada bir tane kağıt var. Bunlar olur biliyor musun? Ee, ama ara, Japonlar Audi Motorsport bilmem ne yazdırmış. Cart curt yazdırmış. Aklına ne gelirse hepsini yazdırmış zaten.
Hoparlörün markası bile yazıyordur Bose.
He, Bose, Bose bile yazıyordu. Maalesef e, şu telefonu, telefon arkaya doğru uçtu.
Hı, dikkat et.
<laughs> Bağlayamadık da. Bağlasaydık ses sistemini de deneriz.
Bağlarız.
Bağlar mıyız?
Bluetooth yazıyor bari. Japonca Bluetooth da demek ki Bluetooth demek bak.
Bak Bluetooth.
<laughs>
Şuradan mı basalım?
Bence. Valla burada trek yazıyor. Trek olmaz.
Arabada şey vardı ya.
Bağlarız biz bunu.
C D vardı ya. Ankara havası, onu dinlerim.
He. <laughs> Oynardık biraz.
Plakalarda abuk subuk yapıştırmışız zaten arkaya arkadaşlar.
He.
Bu kırmızı plakalar sadece aynen galericilerin plakası.
Onu da sonra bir gösteririz yıkadıktan sonra arabayı.
Araba e, götürüp getirme için.
Hı.
<clears throat> Biz de öyle delme çakma şey yaptık. Farlarımız xenon yani söylemek istedim.
Maşallah. Sesi göstermeyeceksin diyorsun da sonra ama yani millet duyuyor.
Uuu, içerine duruyor. Arkadaşlar gerçekten yani sesi muazzam arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Her neyse arabayı bir yıkamaya götürelim.
Aynen.
Az sonra dışarıdan devam.
Bura baya büyük bir yer. Burası neresi Anıl?
Aynen Furkan. Burası Mustafa. Almanya'da çeşitli yerlerde olan bir araba yıkama bayisi mi diyelim? Bayisi oluyor değil mi?
Ya diyebilirsin. Yani buraya bayi denilir.
Öyle.
O kadar büyük bir yer maşallah.
Yani arkadaşlar biz bir şey yapmıyoruz. Arabayı buraya sokuyoruz. Öndeki arabayı gördüğünüz gibi ıslatıyor, şampuanlıyor, temizliyor. Öbür taraftan çıkarıyor. Aldığın pakete bağlı e, içeri girebiliyorsun. Onlar senin arabanı temizliyor. sekiz dakika bir zaman var. sekiz dakika içinde camları, e, arabanın içinde koltuklarını temizliyorlar. Tabii sekiz dakikada ne çıkar <laughs> onu Allah bilir. <laughs> Götürdüğün arabaya bağlı.
Yo yo iyi yapıyorlar, iyi. Ben buraya ona o da doğru.
Götürdüğün arabaya bağlı. <clears throat>
Güzel. İçeride bir de kahve de veriyorlar beklerken biliyorsun.
He, bedava.
Bedava kahve.
Şu an yok da normalde bedava kahve de var.
Doğru. Şimdi korona yüzünden yok.
Koronadan dolayı yok. Yoksa bedava kahve de var. Tadı da güzel ama ha, hakiki kahve.
Aynen. Yazda burada bir iki bin araba temizliyorlarmış günde.
Rahat yaparlar.
Öyle duydum yani.
Bak şimdi oradan geçerken bakalım. Hava o kadar sıcak da değil. on iki derece. Ee, pek sıcak olmamasına rağmen yine de ön tarafa kadar doluydu. Yani.
Doğru.
Biz ama zaten biz şimdi içeriye girmeyiz. Veya içeri girelim mi? Bir gösterelim mi?
Nereye?
İçeriden bir girelim. Öyle bir çıkalım, tur atalım. Ar ar tabii arkadaşlar bir görsünler.
Doğru yapabiliriz.
Ee, nasıl.
Süpürge de bu ara bedava.
He, süpürge bedava ya.
Girdikten sonra.
Bir de hava basma şeyi var.
O da hepsi bedava.
Valla arabamız aslında Japonya'dan temiz geldi. Yani kirli de değil. Ama he.
Japonlar temiz adam biliyorsun. Ben öyle duydum.
<laughs> Japonlar temiz. Fazla da kirletmiyor zaten arabayı. Kullanmıyorlar da belli de zaten kilometrede indirmedilerse.
Aynen.
<laughs> Bizim burada yıkama arkadaşlar böyle. Ee, kendi yıkama yerlerimiz de var yani washboxlar diyoruz.
İyi.
S B beşi. Gidip kendimiz e, koltuk neydi? <laughs>
Sonra bir de iki tane yol var ha.
Ee,
Öbür tarafta da araba yıkıyorlar.
ya kendimiz de yıkayabiliyoruz ya, yani bu arabaya değmez ki, ne gerek var.
Yani.
on dokuz yaşındaki araba yani.
Ama burası da güzel temizliyor.
Yok, güzel temizliyorlar. İnşallah plakalar düşmez, Tuncay plakası.
<laughs> İnşallah. Doğru, daha göstermedik nasıl bağladık diye. Onu sonra gösteririz.
Vallahi ben bir arkaya gidip bakayım az sonra.
<laughs>
Plakalar kaybolursa var ya, işimiz inşaat hocayla.
Tamam.
İyi, Allah'tan bir tanesini şuraya koyduk, sağlam yerde.
Aynen.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar burada kurutmaya geçiyoruz. Bu mavi olan yerler e, soğuk havayla kurutuyor. Kırmızı olan yerlerde e, göğe yetmiş derece sıcak havayla kurutuyor. Bak orada görüyor musunuz?
Bakalım.
yetmiş derece yazıyor.
Görüyorum.
Belki Japonya'dan sonra ilk yıkamasını aldı bu araba.
Oo güzel. Bak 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 nasıl gidiyor.
İyi kurutuyorlar ha.
Ama iyi kurutuyor hava sana.
Arkaya doğru bakalım plaka uçmasına kuruturken valla. Şurası cam olsaydı şuradan yukarıdan da çok net gözükürdü. Şurada aynaları da kapatalım. Dışını da temiz kurutsunlar. Bak şurada görüyor musun? Ledler var, o kırmızı şeyler buraya doğru iniyor. Hep buradan böyle devam ediyor.
Aynen.
Sensör üzerine gidiyor.
Gördüm.
Bittiği zaman kapı açılıyor.
Burada ne yazıyor?
Ee, burada kullandığımız e, yıkamayı gösteriyor.
Normal.
Normalde, aynen normalde kullandık. Ağım şahım olanı kullanmadık.
Bu arabaya değer mi değmez mi?
Yok ya.
Bilmiyorum yani. Ha, yeşil oldu.
Tabi herkese, yani herkesin kendi e, zevkine bağlı. Arabası hangi yıkamayı daha çok tercih eder etmez. Şuradan bir geçelim. Bak burada dışarıda da temizliyorlar ha.
Bak burada kuru. Aynen.
<clears throat>
Bunlar beleş değil mi?
Bunlar beleş. Bak buradaki beleş.
Hı.
İçeridekiler de beleş. Ama şu sol taraf beleş değil. Ona ayrıyetten para ödüyorsun. Sen ne yapıyorsun? Kahve vardı ya dedik eskiden. Kahveni alıyorsun, orada yürüyorsun, geziyorsun. sekiz dakika içinde arabanı temizliyorlar.
Oradaki insanlar.
Aynen.
Buradan da görünmüyor ki tam.
Şurada wax yapıyorlar. Ee,
Aa doğru bak yapıyor kişi.
aynen şuraya arabayı getiriyor. Furkan biz arabayı bir sola çekelim. Zaten burada fazla bir şey de yok. Bir bakalım plakalara. Plakalara bakalım bir.
Plaka yerinde mi?
Vallahi bakalım abi. İnşallah yerindedir.
Şimdi.
Evet arkadaşlar. Ee, sakin bir alana geldik. Arabanın dışını göstermemiz dışını göstermemiz için. Ee, ne diyorsun Furkan, nasıl duruyor araba? Yakıyor değil mi?
Ben ya bence çok güzel duruyor.
Yani bir pastacılığa vurdum mu bunun rengi de açılır.
Aynen.
Şuradan direkt devam edelim arkadaşlar. S yazısını yapıştırmış bizim Japonlar.
Haklı yere. Şuradaki şey e, çamurluktan zaten belli. Hem ön hem arka çamurluktan. Biraz daha normal Audi A altıdan e, daha geniş, daha e, ağır bir duruşu var, görüyor musun?
Doğru.
Şuradan devam ettik mi zaten direkt bu spor. <laughs> Aynı yere geldik ha.
Neydi bu? Aynı yere gel.
<laughs>
Neydi bu? Diffuso.
Lipi dedik değil mi?
Lippe.
Lipi mi dedik?
He.
Arkadaşlar şuradan zaten belli. Normal A altıda olmayan lipi e, dudak demek.
Lippe Türkçe zaten dudak demek.
Yani ön taraf e, burada da belki araban dudağı diyelim, ön tarafın dudağı işte.
Belki de araban dudağı.
Biraz daha dışarı keskin halde bakıyor. Tabi şurada tamponla beraber e, bu lamba da gidiyor. Normal A altının lambası bu modellere olmuyor. Onu araştırdık. Çünkü şu iki lambayı değiştirmemiz gerek. Çünkü Japonya'da sağ trafik olduğu için Almanya'da mecbur sol trafik lambası taktırmamız gerek. Yani iş çıktı yine bize. Ama kolay gelsin Tuncay, onu yaparız bir türlü.
İnşallah.
<laughs> Şuradan devam ettik mi burada bir S altı yazımız var. Japonya'dan geldiği zaten buradan belli oluyor. Şu e, kısa plakadan. Şunları, şunları da değiştireceğiz sonra. Şuradan e, dört tane vida tutuyor. Normal plaka e, tutma yeri yapacağız. Ön tarafta Parktronik'imiz var. iki bin iki model. Çalışıyor da. Gerçekten yani şaşırtıcı bir şey. iki bin iki model. Şuradan devam ettik mi e, Supercharger yazmışlar da bu böyle bir şey yok arkadaş.
Japonlar seviyor.
<laughs> Kimin aklına geldi? Bak bir bunu sökmedik ha.
Yapışkan seviyor Japonlar.
Bir bunu sökmedik arkadaşlar.
Doğru.
Yoksa şunun her tarafında bir yapışkan vardı.
Aynen.
Bir bunu sökmedik. Dedik dursun. Jantlarımız bayağı küçük. on yedilik jantımız var. Yani e, S altıların on sekizlik jantı da var. Bizimkisi e, on yedilik jant. Bir orada işte şey yapmışlar. iki bin on dörtte değişmesi gerek. yedi yaşında. Şuradan devam edelim. Bir de buradan belli. Şu kapıların e, altındaki plastik. Normal A altılarda düz plastik var. Düz aşağı gider. Bizimkinde burada böyle bir keskin e, bakış var yine dışarı doğru. Arkadan devam ediyor. Bak şuradan gel şunu da göstereyim.
Gösterelim.
yirmi üç bin kilometrede mi girmiş en son Audi'ye?
Aynen.
Yağ için. Yok, özür. Ee, on üç bin iki yüz seksen birde girmiş. Next yani bir dahaki şey yirmi üç binde. Servis. yirmi üç binde de girmiş. Kitabı var bende. Ondan sonra bir daha da girmemiş zaten.
Bu aynalar niye böyle olmuş?
Bu aynalar artık, aynen burada gördüğünüz gibi şu e, rengi mengi hiçbir şey kalmamış artık bu kromdan dolayı. Burayı tabi temizleyeceğiz. Arabayı bir pastacılığa vuracağız. Buraya da bir pastacılığa vururuz. Aynen şu krom detayları da gördüğünüz gibi şuraya da. Bunları mecbur yapmamız gerek, yoksa bu yani çok pis bir görünüşü var.
Mecbur.
Çok pis bir görünüşü var. Şuradan arkadan devam edelim.
Karbon e, interior buradan devam ediyor. Ondan sonra şurada güneşliğimiz var. Taktık mı? Taktık. Çalışıyor da. Ondan sonra küllüğümüz var. Standart A altıda olduğu gibi. Benim çok hoşuma giden bir şey daha var. Arkada koltuk ısıtması var.
Koltuk ısıtması.
Arkada, ben karşıya geçeyim. Arkada koltuk ısıtması var. Tabi biraz e, yıpranmış bir hali var. A- ayaklarıyla mı vurmuşlar, ne yapmışlarsa şurası.
Aa şurada tamam, şimdi görünüyor.
Ondan sonra buradan devam ettik mi aslında burada şöyle açalım.
Oo.
İçecek e, yerlerimiz var. Arka koltuklarda ön koltuk olduğu gibi şurada belli Recaro koltuğu. Şurada ne var? Vallahi burası da boş. Hiç başka bir şey yok. Burası da boş.
Ama böyle arkaya yer var mı arkada baya?
Arkada rahat yani bir iki kişi oturabilecek yeri var.
Bir otur bakalım.
Şuradan geçelim biz. Temiz olan yere geçelim. İçini temizlemedik şimdi.
İyi o zaman ben geçeyim.
Sen de oraya geç. Vallahi arkası çok rahat.
Nasıl arkası?
Ferah. Bir de şu açık renkte tavan olması çok güzel oluyor.
İniş çıkış da sıkıntı yok.
Vallahi şaka maka bir yana gerçekten çok rahatmış ha burası.
Belli ya. Baksana ne kadar yer var.
Bak ama ar ar arkada e, birkaç kişiyi oturtmuş böyle belli hemen ha. Alkantara'yı biliyorsun. Derisi hemen şey olur. Burada olmuş. Ama yoksa yani oturuş şekli olarak büyü güzel. İnmesi de iyi. Ne bileyim yani benim hoşuma gitti. Yani uzun yolculuk yapmak istersen tabii e, arkada oturmak e, benim tercihim değil ama güzel bir opsiyon. Şimdi bagajı açalım diyeceğim. Bagajı buradan açamıyoruz. Plakaları yapıştırdım.
Şimdi plakalara bakak diyorsun.
Tabii çok profesyonel şekilde plakaları yapıştı.
Bakalım. <laughs>
Bakalım mı?
Maşallah.
Arkadaşlar ne yapalım? Plakayı mecbur böyle yapıştırdık. Cama yapıştırsak bu sefer cama zarar verecek. İçeriden koysak içeriden gözükmeyecek. Polis yakalasa zaten camda ve içeride olduğun cezasını keser bize. Bize böyle yaptık. Bagaj nasıl olsa böyle bastın mı? Sesi duydun mu?
Duydum.
Açılıyor. Bagajımız dolu. Şurada motor kapağı var. Az sonra ön tarafa da geçeceğiz.
Bak orada da yazıyor.
Tabii ve
V sekiz dört nokta iki.
aynen şöyle bir gösterelim. Şurada zaten yağ filtresi falan var. Cartı curtu. Ama yoksa bagajın kendisi tertemiz aslında. Sen burada kal. Ben öne gidip sesini duyurtayım mı? He? Yapalım mı?
Duyur. Önce bir arkayı tanıt istiyorsan.
Yapalım mı yani? Arkadaş çift egzoz var.
Plakalara baktık da.
Ortada stok lambasını koymuşlar.
Çok çok şey duruyor araba yani, ne bileyim çok nazik duruyor. Bir S altı yazımız var şurada. Onda zaten boyası gitmiş anasını. Bunu da sökelim az sonra.
<laughs> Bakayım.
Baksana bak, boyası gitmiş şurada.
Doğru.
<laughs> Bunu da sökelim az sonra. Ondan sonra bir de dört nokta iki yazıyor. Yani bunu tutarız. dört nokta iki motor olduğu gözüksün.
Abi bence en çok belli olan, böyle arkadan baktım belli olmuyor. Ama biraz kenara böyle gittim mi?
Çok şey duruyor değil mi?
Baksana bir.
Baba yiğit duruyor değil mi?
Aynen, çok babaya baba yiğit duruyor.
Şimdi egzozlara bak. Egzozlar da aslında bu model için veya şey için çok ince. R S altıdakiler belki biraz daha kalın. Bunun R S altı modellerinde. Bizimkisi çok şey duruyor yani, ne bileyim. Suçsuz mahkum. Şey yapmadım. üç bin litrelik şey diesel motorundan çıktı.
O zaman bir motor aç da bakalım mahkum mu, suçsuz mu?
Evet. Hafif bir ses çıktı.
Güzel.
Ses olarak gerçekten yani ne bileyim. Bir yırtıcı bir sesi var. Yani bana öyle geliyor. Muhtemelen yeni R, e, S altılarda daha güzel bir ses vardır. He, katalizatör falan susturucu var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ama kokuya göre yok. Değil mi sanki?
Bence de. Ama egzozdan bayağı bir hava çıkıyor ha.
Ne kadar temiz ya.
Yani buraya kadar hissettim. Sen bastın.
Motor sağlıklı ama ha. Yani şey olarak sesten de çalışma şeklinden de gerçekten sağlıklı bir motora benziyor. Şimdi motoru da gösterelim yani bu kadar motor methetmişken. Şurayı motoru göster gösterdikten sonra şoför e, yerine geçeriz. Asıl güzel e, ekstra olan yerleri size gösteririz. Şöyle bir açalım. Oo, iyi sıcaklık vuruyor. Motor kapağını sökmüştük zaten arkadaşlar. Motorun üstüne bakmak için yağ falan veya bir yerden kaçırıyor mu diye e, baktığımız için. Tabi on dokuz yaşındaki arabada ister istemez sağda solda hafif bir yağ, e, eski yağ olabilir. O da bunun kusuru olsun, daha ne diyelim değil mi?
Yani.
Ama saat gibi çalışıyor.
Hele bir gaza bas da şöyle bir motora bakak. Sağlam çalışıyor mu?
Maşallah.
Biliyor musun? Sen de koku sarıyor mu?
Saat gibi, saat gibi. Yo, ben korkmuyorum şahsen.
dört nokta iki S altı motoru bu arkadaşlar. Bu motorun dört nokta iki iki yüz doksan dokuz beygiri olan A altıda da yapıldı. Ondan sonra zaten S altıya geçildi. üç yüz kırk beygiri olarak. Yani aynı motorun A altısında da var dört nokta iki. Bir tanesi S altı diye geçiyor, bir tanesi normal A altı diye geçiyor. Almanya'da ne e, e, şey var onların, e, nasıl Vorteil olarak e, iyi tarafı e, vergiden, yani vergiden düşük oluyor S altıdan.
Yani
S altının sigortası, vergisi S altı ile ne alakası olursa daha pahalı. Çünkü o önünde bir S var. Öbürsü parçaları bile aynen.
parçaları bile.
Çünkü görüyorsun normal parça bile yok. Yani çamurluk bile normal çamurluk değil. Başka bir şey kalmıyor.
Işıkları değiştirdim mi?
Işıkları değiştireceğiz. Işıklar zaten dediğim gibi saat
Yani S altı ışık var. Normal A altı ışık.
yok. A altı ışıkları sığmıyor. A altının ışığı e, biraz daha içeriye doğru olduğu için, bu da biraz daha dışarıya doğru olduğu için normal ışık takamıyoruz. Işıkları da açayım. Xenon far. Yani farlarımız da bu kötü farlardan değil yani iyi farları. Gerçekten de hoş bir duruşu var yani.
Bence de.
Böyle bir
Bilmiyorum, kamera gösteriyor mu mavi ışığı? Sen onu. Çok güzel duruyor.
böyle bir arabanın karşısına geçtiğin zaman hemen bu arabanın ne güçte ve ne güce sahip olduğu bana göre bence belli oluyor değil mi? Yani bana öyle öyle geliyor.
Bence oluyor.
Bir de quattro olması arkadaşlar çok e, güzel bir kullanma zevki veriyor. Kaymıyor da araba. Yani kendin gördüğün virajlarda hiç bana mısın demiyor.
Tek merak ettiğim karda kışta. Kayıyor mu Quattro, kaymıyor mu? Hiç denemedim.
Şimdi benim bir önceki videoda veya ondan önceki video muydu? A altı Quattro kullandık. Bizim Bremen'den bir arkadaş vardı işte, Mercedes'ten gelmişti. Orada Quattro kullanmıştım o ara. B M W'yi değil de Quattro'yu. Güzeldi, hoştu. Pek fazla şey yoktu. B M W ile geçemediğim yerde Quattro ile geçiyordum.
Ya o güzel.
Yani.
Bana mısın demiyor.
Çünkü benim Quattro sevgisi bir R S yediden de geliyor zaten. Aranızda birkaç kişi bilir onu. Ama daha e, R S yediye veya Audi'ye gitme şeyini yapamadım. Geçen sene bu arabayı aldım Japonic Trade'den. Furkan biliyor, öyle araba duruyor. Yani.
Bir sene on ay oldu.
Ona oldu yani. Heves, e, o heves yoktu.
Ama değeri de çıktı bu on ayda.
Bu onayda değeri de çıktı. Yani bizim beklemediğimiz bir atış oldu.
Evet. <laughs> Aynen.
Bizim için daha iyi oldu. Ee, biz o atışı gördükten sonra zaten karar verdik. Ya dedik biz bu arabayı niye toparlamıyoruz ki? Motoru çalışıyor, şanzıman çalışıyor, gidiyor. Öyle bir karar aldık arkadaşlar. Toparlama videosunu da sizle beraber paylaşırız. Onu da yaparız.
Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda zaten Japonic Trade'den araba getirme değer mi değmez mi onun kısa bir videosunu yapacağız. Bu araba bize kaça geldi? Ondan sonra vergisi falan toplam ne kadar ödedik? Ayrı bir detaylı video olacak. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Like butonuna da basmayı unutmayın yani.
Like butonuna da basın yani, değil mi? Basmayın, tecavüz edin.
<laughs>
<laughs> Hadi arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.